Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Bak, bak, bak.
Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sözlerimizi icraatlarımızla tarihe yazacağız diyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz. Sağ olun, var olun.
20 yılda Türkiye nereden nereye geldi hep beraber gördük. Bütün bunları tekrar tekrar birbirimize elbette anlatmaya gerek yok. Ama anlamayanlar var biliyorsunuz. Halen anlamak istemeyenler var ve halen akılları sıra Cumhurbaşkanımızı bu seçimde devirmeyi hayal eden akılsızlar var. Ama burada görüyorum şu kararlı gözleri, şu coşkulu insanları görüyorum. Elhamdülillah 14 Mayıs'tan itibaren bu hizmet kervanı yoluna devam edecek. Türkiye yoluna devam edecek. Durmak yok, yola devam diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bir dönem 28 Şubat sürecinde boncuk boncuk terlettiği, hapislere girmesi için yasa teklifi verdiği, bizim çıkardığımız yasayı anayasaya götüren rahmetli Erbakan Hoca'nın anma törenlerine katılır hale geldi. Bu artık yetkinin millette olduğu başka odaklarda yönetimi elde edemeyecekleri geldikleri noktayla alakalıdır. Evet, çok şey yaptık ama en önemli şey artık bu memlekette son söz milletindir ve millet ne derse o olur. İşte AK Parti de milletin partisidir. Milletin gönlünde kurup tabelasını astığımız bir partidir. Bizim de istikametimizi millet belirlediği için 20 yıldır sizinle yürüyoruz ve inşallah 14 Mayıs'tan sonra da sizinle yürümeye devam edeceğiz Allah izin verirse.
Bizim sizin daha fazla duanıza, daha fazla desteğinize ihtiyacımız var. Gücünüzü azaltmayın, artırın. Ankara'da Cumhurbaşkanımızı parlamentoda da yalnız bırakmayarak onu parlamentoda da salt çoğunlukla daha güçlü bir hale getirelim. Allah'ın izniyle seçim birinci turda bitecek, parlamentoda salt çoğunluk bu kadronun elinde olacak. Benim sizden isteğim, Cumhurbaşkanımızın yanına giderken bizim elimizi dolu gönderin. Biz Urfa'yı arkamıza geldik, aldık, sandıkları patlattık, şu kadar vekille huzuruna geldik. Diyelim ki oradan payımız daha güçlü olsun.